Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde evimize bir hediye geldi. Katil doktorun stetoskopu ve yanında bir C D vardı. Katil doktor hapisten kaçtığını söyledi arkadaşlar. Ormana gel demişti bize. Gel konuşalım demişti. Katil doktorun ormanına gideceğiz ama tek başıma gitmeyeceğim. Çünkü bu işe lanetli palyaço kızı da alet etmişti. O yüzden lanetli palyaço kızı da çağırdım yanıma. Lanetli palyaço kızla bugün katil doktorun ormanına gideceğiz onunla konuşmaya.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, dolaşıyordum, sen aradın, hemen geldim.
Arkadaşlar biliyorsunuz palyaçonun bu konuyla hiçbir alakası yok ama katil doktor onunla aramı bozmak için onu da alet etti bu olaya. Şimdi gideceğiz ve onunla konuşacağız. Bakalım derdi neymiş bir görelim arkadaşlar. Bizi ormanına çağırıyor, bir şeyler yapıyor falan filan ama yok abi. Bugün gideceğiz, konuşacağız ve halledeceğiz, değil mi palyaço?
Halledeceğiz Mert, sen canını sıkma.
Bu konuya çok canım sıkılıyor çünkü katil doktor biliyorsunuz arkadaşlar çok tehlikeli bir yaratık. En son Komando Mete yakalamıştı onu. Komando Mete de şimdi göreve gitti. Ya bizim gücümüz yetmiyor ona, anladın mı? O yüzden korkuyorum.
Mert, ben lanet güçlerimle onu yakalayabilirim.
Ya yakalarım diyorsun da biz de öyle diyorduk ama gördünüz arkadaşlar yakalayamadık biz de ya. Kaç kere gittik geldik yakalayamadık. Köpeğimi bile zehirledi yani. Düşün, Oscar'ı zehirledi.
Oscar'ı mı?
Evet.
Oscar'a zarar mı verdi?
Evet, Oscar'ı zehirledi.
İnanamıyorum. Bu gerçek olamaz.
İzleteceğim, o videoları da izleteceğim sana. Şu işi bir çözelim. Şunu unutma. Katil doktor çok tehlikeli. Herkesten daha çok tehlikeli. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım.
Anladım Mert. Mert, bir şey sorabilir miyim?
Sor. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak bana destek olabilirsin. Ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğenip yorum yapmayı unutma.
Geçen gün şelalede banyo yapmaya gittim. Kıyafetlerimi biri çalmış. Kıyafetlerim hep böyle yani bir şeyler, yumurta mıdır nedir, un falan her şey vardı. Leş gibi kokuyordu.
Allah Allah, kim çalmış ki? Benim haberim yok.
Sen mi bir şey yaptın yoksa Mert?
Yok ya, ben nereden bileyim arkadaşlar, değil mi? Yani benim bir haberim yok bundan. Öyle kışkırtma falan değil yani.
Anladım Mert. Ne yapıyorsun, ne hareketler?
Ha yok, bir şey yok ya. Arkadaşlar kışkırtma falan dedim, az daha yakalanıyorduk.
Her tarafım leş gibi kokuyor. Yani
Ya kim yapmış olabilir ki ya? Kim çalmış? Kıyafetini mi çalmışlar? Ne yapmışlar?
kıyafetimi çalmışlar.
Ne vardı kıyafetin üstünde?
Un, yumurta, sidik kokuyor leş gibi, sidik.
Allah Allah. Arkadaşlar nereden olmuş olabilir ki hiç bilmiyorum ben. Benim hiç aklıma gelmiyor böyle şeyler, bilmiyorum.
Allah'tan saçımı bozmamışsınız Mert.
Ben yapmadım ki, niye hemen hemen arkadaşlar beni suçladı ya, bozmamışsınız falan filan. Ben ne yaptım sana?
Ben şüpheleniyorum senden. Senin YouTube kanalına bakacağım.
Yok yok bakma, boş ver. Ben kapattım kanalı.
Kapattın mı? Zaten internetim yok ki.
İnternet yok mu? Telefonun var mı?
Telefon var da o da tuşlu telefon.
<laughs> Hadi ya. Sana bir tane şey alalım o zaman. iPhone alalım mı sana?
iPhone da Mert.
iPhone telefon.
Olur alalım.
Bak iPhone böyle.
Oo güzelmiş, onu bana versene Mert.
Yok vermem.
Hı, tamam olsun.
Alırım sana bir tane, alırım.
Tamam Mert al.
Arkadaşlar o zaman bu videoya çok güzel bir like gelirse lanetli palyaçoya iPhone on bir alacağım.
Evet.
Baksana ne kadar çok mutlu oldu arkadaşlar ya.
Ama Mert gerçekten o kıyafetimi kirleteni bulursam çok kötü olaylar çıkacak.
Şimdi sana bir şey diyeceğim ama kızma, tamam mı?
Tamam Mert.
Bizim mahallede Tuncay var, biliyor musun?
Tuncay, Tuncay, Tuncay. Hmm. Tanıyorum evet.
İşte o Tuncay senin kıyafeti geçen o çalmış. Biz sana kışkırtma yapacaktık değil mi arkadaşlar? Dedik ki lanetli palyaço kıza kışkırtma yapalım. Sonra bir baktık Tuncay çıktı.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi.
Şimdi sizi lanetleyeyim mi?
Yok yok lanetleme, dur dur, sakın öyle bir şey yapma.
O Tuncay'ı ama lanetleyeceğim. Görürsem onu lanetleyeceğim.
O bize şaka yapmak için kıyafetini almış. O da bilmiyordu kışkırtma yapacağımızı. Ama olayı iyi yanından bak, sonuçta sana kışkırtma yapacaktık. Tuncay kıyafeti çaldı diye sana yapamadık. Yani sadece kıyafetin kirlendi, sen kirlenmedin.
Ama hiçbir zaman izinsiz eşyalar alınmaz.
Doğru söylüyorsun. Bundan sonra almayız değil mi arkadaşlar? Bundan sonra kıyafetini almayız. Gerçi biz almadık. Tuncay aldı da.
Tamam tamam affettim seni, üzülme.
Affetti.
Tamam. Şşt.
Arkadaşlar şimdi ormana geldik. Bak. Palyaço gerçekten dikkat et. Bu olay ciddi bir olay. Bu ormanı biliyorsun zaten. Sizin evin oraya da gidiyor.
Evet biliyorum.
Ben burada olduğunu duydum. Katil doktor buradaymış.
Olamaz, nasıl olacak? Ben geçiyorum, kimseyi görmüyorum.
Ben de bilmiyorum bilmiyorum ya. Hadi girelim. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ya çok riskli. Şş, yavaş yavaş. Palyaço. Yavaş.
Ben yolu biliyorum, sen beni takip et yeter.
Sen katil doktoru gördün mü hiç?
Nasıl bir şey?
Yüzü falan böyle şey. Yara bere içinde, üstünde de önlük var.
Ormanda kırmızı kırmızı şeyler gördüm.
Evet. Evet işte o kırmızı şeyler ne biliyor musun? O katil doktorun virüsü virüs yapıyor. İnsanları öldürüyor.
Onun yüzünden birkaç kişiye bulaşmış o virüs.
Gel gidelim onunla konuşalım. Madem konuşmak istiyor bizle.
Giderim ben.
Gidelim mi konuşalım bakalım. Ama dikkat et. Dikkat et.
Onu lanetleyeceğim ben, sen merak etme.
Çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum ya.
Mert telaşlanma, ben her zaman yanındayım senin.
Arkadaşlar çok riskli bir şey yapıyoruz. Katil doktoru biliyorsunuz çok kötü bir insan. Şey.
Değişik kokular alıyorum bu ormanda. Değişik birileri var sanki.
Bu arada yanımda stetoskopu da getirdim.
O ne?
Bu katil doktorun bir aleti.
Bir dakika.
Aynı koku.
Aynı koku mu?
Aynı koku.
Bunu götüreceğim, vereceğim ona. Hediye olarak bize göndermiş ya.
Ha, şimdi hatırladım.
Dikkat et, dikkat et, dikkatli ol.
Yavaş. Bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu?
Bu nasıl bir ayak? Ayak izi.
Ayak izi mi? Çok dedektif gibisin, ben göremiyorum ayak izi. Nasıl anladın?
Kokuyu alıyor musun Mert? Burası çok iğrenç bir koku var burada.
Yo.
Orman hiç bu kadar kötü kokmazdı.
Arkadaşlar, koku alma duyusuna bakın ne kadar gelişmiş. İzmiz görmüyorum ben burada, diyor ki ayak izi var burada, bu kimin ayağı diyor.
Çok farklı bir insan bu.
Lan! Lan ses geldi.
Nereden geldi?
Ses geldi, duydun mu?
Bir dakika, bir dakika.
Buradan, buradan. Buradan geliyor. Bu taraftan geldi. Lan! Lan! Buradan geldi şimdi de, buradan geldi. İşte katil, katil doktor yaklaşıyor burada. Burada yakınlarda.
Oralarda.
Evet. Gel aşağı inelim, gel. Arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz. Stetoskop yanımda. Palyaço ile birlikteyiz. Katil doktor yakınlarda, ses geliyor çünkü. Lan! Lan yine geldi. Yine aynı ses geldi.
Sesi kulak ver Mert. Çok ince bir ses.
Evet.
Kulağımı tırmalıyor bu ses. İğrenç.
Arkadaşlar. Çok tehlikeliyiz. Bak çok dikkat et lütfen, çok dikkat et.
Aynı şey burada da. Mert çok yakında. Çok yakında Mert.
Arkadaşlar nasıl böyle bir koku moku alıyor, görüyor, nasıl görüyor ben anlamadım ya. Şuraya bakın. Lan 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 lan. Şuraya bak.
O kim Mert?
Saklan saklan. Saklan.
Mert senden çok dikkat etmeni istiyorum.
Yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Palyaço gel. Kim lan o?
Koku ondan geliyor galiba. Evet, koku ondan geliyor.
Ha, ha. Kaç. Oğlum stetoskopu düşürdüm. Palyaço stetoskopu düşürdüm.
Alayım mı?
Hayır hayır alma alma. Alma. Aşağı in diyor, aşağı in diyor.
Orası benim evime gidiyor.
Katil doktor geliyor. Ne yapacağız?
Yani.
Katil doktor buraya geliyor. Sessiz ol. Hiç konuşma. Konuşma. Bizi görürse biteriz. Bizi görürse biteriz. Sessiz ol. Palyaço. Stetoskopu buldum.
Adamını çağırdı. Adamı geliyor, adamı geliyor. Adamını çağırdı. Ne yapacağız lan? Palyaço ne yapacağız? Atma. Hayır hayır. Bir şey yapma. Bir şey yapma. Bir şey yapma.
Korkma korkma.
Stetoskopu buldu. Adamını hiç adamını geri çağırdı. Eyvah eyvah, bittik abi biz. Bittik.
Niye böyle duruyor böyle çirkin duruyor, bir şeyler yapıyor.
Adamı da geliyor. Adamı da geliyor.
Çok çirkin bir şey.
Adamını çağırdı. Adamını çağırdı.
Bak nereye gidiyorlar?
Bilmiyorum bilmiyorum. Sessiz ol. Sessiz ol.
Takip edeyim mi?
Boş ver. Boş ver, zarar verir bunlar bize, boş ver. Palyaço, ne yapacağız biz?
Bilmiyorum.
Gidiyorlar şu anda.
Tiplere bak ya, iğrenç.
Gidiyorlar. Gidiyorlar, gel kaçalım. Gel kaçalım.
Kaçmaya gerek yok bence. Aa, buraya bak, buraya bak.
Bak gel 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 gel. Palyaço çabuk gel. Saklan oraya. Saklan. Gel. Döndüler döndüler gidiyorlar. Tamam gidiyorlar. Adamı geldi. Görmesin bizi, sessiz ol. Lan! Lan geldi! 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 Katil doktor geldi. Şeyde burada. Palyaço çabuk! Çabuk kaç! Çabuk kaç palyaço! Çabuk! Kaç! Çabuk! Çabuk! Çabuk lan çabuk!